Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişilerin ismini 3 defa bir tekrarlayın. Bir gözünüzün önüne getirin kendisini ve benimle birlikte niyet alın lütfen. Evet, aklınızdaki kişiler sizin yokluğunuzda nelerin farkına vardı? Sizinle ilgili nelerin farkına vardı? Niyetiniz, niyetim, enerjileri enerjimdir. Bu bir kolektif okumadır. Zamansız zamanı niyet ederek çekiyorum. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman enerjilere dahil olabilirsiniz. Evet canlarım benim. Bu arada hala ben de <laughs> şu mesajları alıyorum. Sizin adınıza başka birisi videolarınızı paylaşıyor diye. Biraz daha devam ederse arkadaşlar yasal süreç başlatacağım zaten. Bir şikayette bulunacağım bu kişiye dair. Bu siteden hariç, yani bu isimden Tarot'un Gözdesi. Bunun haricinde başka bir, yani şu yazdığım, şu çektiğim videoyu çektiğim site haricinde başka bir adresim yoktur. Diğer platformlar hariç. Orada da ismim aynıdır. Kimseye itibar etmeyin arkadaşlar. Bu bir emek hırsızlığıdır. Hakka girmektir. Allah'a havalem benim. Sizi kandırmış oluyor. Allah'ı kandırdığını zannediyor ama maalesef ki hiçbir hak bedelsiz kalmaz. İçim çok rahat o yüzden. Bu arada videolarım sadece beni takip eden, etkileşimde bulunanlara özeldir. Evet canlarım. Şimdi nelerin farkına varmış biliyor musunuz? Siz gittikten sonra bu kişinin bolluğu, bereketi gitmiş olabilir. Huzuru gitmiş olabilir. Evet. Sizin onun hayatındaki önemini fark etmiş arkadaşlar. Bakın, siz gittikten sonra böyle sanki sakat gibi, eli kolu tutmayan, sokakta kalmış, karda ayazda kalmış bir kişi gibi, şu anda buz gibi sizin tarafınızdan sevilmenin çok güzel bir şey olduğunu anlamış ve sizin tarafınızdan hala sevilmeye layık olduğunu düşünüyor. Ya da sevilmeye ihtiyacım var diyor arkadaşlar. Bakın araya üçüncü kişi girmiş olabilir. Başkaları dahil olmuş olabilir ilişkinize.
Valide kartı olumsuzluktan bahseder. Belki işte karanlık yönleri ortaya çıkmıştır sizinle birlikteyken. Belki sizin sevginiz onun kendindeki o olumsuzlukları ortaya çıkartmasına sebep olmuştur. Kendi karanlık yüzleriyle, karanlık taraflarıyla yüzleşmiştir kişi ve şu anda diyor ki şunu yüksek olasılıkla arkadaşlar buradaki kombinasyona göre araya üçüncü kişileri sokmuş. Belki de bir başkalarının yönergelerini, yönlendirmelerine kanmış olabilir. Ben kendim ettim, kendim buldum. Hayatım şu an mahvoldu benim diyor. Üzerime sürekli olumsuzluklar geliyor. Sürekli işlerim ters gidiyor. Bolluk, bereket anlamında burada tam böyle basireti bağlanılmış olabilir. Hareketsiz, eylemsiz kalıyor olabilir. Ve ben bilge bir kişi oldum. Seninle empati kurmamışım. Senin yerine kendimi hiçbir zaman koymamışım ve ben şu anda seni kaybettikten sonra senin benim hayatımdaki ne kadar büyük bir yeri kapladığının farkına vardım diyor. Siz bir kere çok merhametli, anaç ya da babacan, yapıcı, sakin, böyle gizemli, gizemleri ya da ortaya çıkartabilen, iç sezileriniz çok kuvvetli bir kişi olabilirsiniz arkadaşlar bu arada. Sizin o sağduyunuz o kadar önemliymiş ki kutsaldın ya diyor. Benim için kutsal bir kadın, kutsal bir adamdın. Beni ben yapan, beni olduğum gibi kabul eden, her zaman bana destek olan bir kişiydin ve ben seni kaybettim diyor. Evet, hala kafasında onun bir stres, bir pişmanlık, bir vicdan azabı var. Geceleri uyku uyuyamıyordur, sürekli sizi düşünüyor zaten burada. Sizin neyinizi düşünüyor? Ondan ayrıldıktan sonra, ilişkiyi bitirdikten sonra siz kendi hayatınıza artık o sancılı dönemi atlatmış ve şu anda kendinize gelmiş. Kendi bolluğunuz, bereketiniz, ne bileyim, kendinizi geliştirecek belki bir şeyler yapmışsınızdır. Belki bazılarınız spiritüel alanda kendini geliştiriyor olabilir. Azize kartı birazcık bize spiritüellikten de bahsedebilir. Şifacılıktan bahseden bir kart çünkü. Bu kişiye iyi gelen taraflarınızı sizin yokluğunuzda anlamış. Sizin enerjiniz, dış görünüşünüzde bir farklılık yapmış olabilirsinizdir. Ne bileyim, zayıflamışsınızdır ya da kilo almışsınızdır, saçınızı boyatmışsınızdır. Bir şeyler yaptırmış olabilirsiniz arkadaşlar. Size olan tutkusunu, bağlılığını ve sizden önce, sizden sonra olarak bunu ikiye bölüyor arkadaşlar kişi hayatını. Evet, kader. Hiç ummadığım anda karşılaştım seninle ya da çok ne bileyim, büyük tesadüflerle belki karşılaşmışsınızdır. Tesadüf diye bir şey yok tabii ki bu arada. Ve bir anda da bitmiştir ilişki ve şu anda diyor ki benim kaderimin, sanki bana kaderimin bir oyunu bu.
Ben senin hayatımdayken değerini bilemedim. Şu anda nasıl bu kadar severim seni? Çünkü içi içini yiyor. Kafasının içinde o sesleri susturamıyor arkadaşlar. Ve bu onun sürekli kabus görmesine de sebep olabilir. İmparatoriçenin altında dişil kartın gelmesi yani. <laughs> Buradan sizi çok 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 beğeniyor. Kıskançlık duygusu da var burada yalnız. Tutulmuş kalmış. Bakın, tutuldum kaldım. Zaten bir tutulma da var biliyorsunuz. Ay, dolunayımız var biliyorsunuz arkadaşlar. Buradan yanıldım diyor. Bakın, yanılsamanın ötesine geç, kendini özgür bırak. O kadar sıkışmış bir enerjide ki evet, sizsiz belki hayatına devam edebilirdi. Belki gerçekten hayatına üçüncü kişileri aldı. Onlarla daha fazla mutlu olurum sandı. Daha keyifli bir hayatı olacak zannetti. Ama hayır, yanılmışım diyor. Yanılmışım. Ben şu anda doğru zamanı bekliyorum. Senin benden istediğin sadece sadakatti, güvendi, sağlamlıktı ve ben sana bunları veremedim şu anda. Neden bunları veremedim? Bakın gıybet. Neden bunları veremedim? Neden ben işte sonradan fark ettim diye kendini de suçladığı bir süreç içerisinde. Kendi bakışlarını kendi hayatına çekmiş. Kabul görmek istiyor. İşte tamam, ben işte ona gideceğim, onunla görüşeceğim, ona tüm duygularımı anlatacağım. Ama acaba beni tekrardan kabul eder mi? Bunun düşüncesi de var. Yatmadan önce bunları da düşünüyor. Bakın, şükür. Sizin onun hayatında ne kadar önemli bir kişi olduğunuz için, ona birçok şey kattığınız için şükrediyor. Bir de hani size geldiğinde siz onu onayladığınızda her şey çok daha güzel olabilir. Evet, bakın, sezgileri güçlü bir kadın sana rehberlik edebilir. Düşünce ve davranışlarını esnetmen yönünde bir uyarı, derin kavrayış ve idrak. Zaten baykuş kartı da bilge bir hayvandır. Olgunluktan bahseder, empatiden bahseder, öğrenmekten bahseder arkadaşlar. Kişi bir şeyleri öğreniyor. Sezgileri de devrede, ne bileyim zihni de devrede ve sizden gene rehberlik almak isteyebilir. Benim yanımda ol, bana yön göster, bana yol göster. Ben ne yapacağımı bilemiyorum, nasıl hareket edeceğimi bilmiyorum ve bu konuda senden fikir istiyorum diyor arkadaşlar. Bakın, elim kolum bağlı, çaresizim ve sana doğru bir yolculuk yapmak istiyorum tekrardan. Bakın, kaygılı, endişeleri var, korkuları var. Belki de siz hayatınıza devam ediyorsunuz. Birisini aldınız mı hayatınıza? Mutlu musunuz gerçekten yoksa dışarıya mı böyle gösteriyorsunuz? İşte bunun böyle şeyini yapıyor olabilir kafasında, böyle bir şeyleri oturtmaya, bir şeyleri anlamlandırmaya çalışıyor olabilir. İkili vadeler önemli olabilir sizin için, bir atağa geçebilir arkadaşlarım. Evet, bu şekilde gözüktü. Bir tane de şuradan alayım.
Son 30 saniye. İkiz Alev, bakın birbirinizden hem uzaksınız, hem itiyorsunuz kavgalıyken birbirinize, hem de deli gibi çekiyorsunuz arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Şifa olsun. Hoşça kalın.